Sancağımızı seç diyor. Sancak sembolünü belirle. Belirleyelim. Orada bir yerde hilal milal yok mu? Orada ha var bak. Han bölgesine gidelim. 4 paralı kılıç ustası 800 liraymış. Yuh. Selamünaleyküm. Merhabalar bizim olanlar. Ne yapasınız lan? Siz ne yapasınız artık? Kentli kentli. Heh. Senin var ya ağzını sıçtım şimdi. Oğlum öleceğim şimdi ha. Heh. Bak. Bana he? La oğlum. Ya beni nasıl düşürdün ya? Ya ben yine öldüm artık, bu ne ya? Bu nasıl oyun ya? Aynen, oyunu biraz alışmamız gerekiyor. Ben alışmamadım, çok pis dayak yedim. Ölüm öldü dayak yemedim. Şu an çok kızdım. Şu an çok kızdım. Şu an başka yerlere gidesim var. Önüme gelene, önüme gelene Allah sakını. 100 lira iyiymiş lan. Onlar ya nerede kardeşim? Oha! Ta nerede lan onlar ya? Abu! Ta nerede lan? Ben bunu insan bakmam mı lan ya? Ay lan seversen ya. Ben de oraya varası kadar akşam olacak ya. Salonuna git. Gidelim. Oha! Yuh! 825 lira rüşvetle kardeşim, zaten 1000 lira gelirim var. Ya bırak ya, Allah seversen istemiyorum tamam ya. Artış burada da rüşvet var ya. Her yerde rüşvet ya. Bu nedir ya? Siz beğenin, kanalıma abone olun. Yorum atın, istediğiniz edin, fark etmez, siz bilirsiniz. Size kalmış bir şey artık işte. Beğendiyseniz. Selam millet, ne habersiniz? Sağ olun, ben deyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Bannerlord'da oynayacağız. Bannerlord'da devam edelim arkadaşlar. En son eğitimimizi aldık, her şeyimizi aldık. Hayırlısından çıkıyoruz yolu şimdi. Aha benim köylü birisi şey vermişti bir şey falan. Soyadını seç diyor. Soyadımı seçelim. Bozyer olsun soyadımız. Benim soyadım Bozyer çünkü. Bozyer olsun. Tamam. Sancağımızı seç diyor. Sancak sembolünü belirle. Belirleyelim. Orada bir yerde hilal milal yok mu? Orada ha var bak. Bu olabilir, bu olabilir. Bu kayı boyunun sembolü aslında. Eski kayı boylarının sembolü de. Güzel bir sembol. Ben beğeniyorum. Arkası böyle olsun, bu böyle olsun. Böyle biraz kocaman olsun. Güzel. Tabi hilali severiz. Hilali severiz. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bu oyunda kent fethedeceğiz. Burayı fethedeceğiz, burayı fethedeceğiz, buraları fethedeceğiz. Hep fethedeceğiz. Ama ondan öncesinde biraz güçlenmemiz gerekiyor. Biraz para kazanmamız gerekiyor. Görevimiz neymiş bizim? Budalarını araştıracakmışım bir tane. Bir tane de klan kuracakmışım. Klan için ne istiyor benden? Dinarımı 1000, 2000 istiyor. 2020 adama çıkar diyor. Tamam. Birinci klan rütbesine ulaş diyor. Tabi zor. Yani bir yoldaş edin diyor. Anladım. Kraldayken falan filan. Aynı zamanda da fırsatları da olur. Seni bekleyen orada yüzleşmek için klanını kurmalısın diyor. Klanını kurmalısın diyor. Birlik.
Şimdi bir klan kurmaya kalksak nereden kuruluyor acaba? Klan desem. Şu an bir klanım var zaten mevcutta. Mali durumum düşük ama. Klan seviyesi 0. Birliklerim yok. Tımarlar yok. Kara Murat'ın birliği yok şu anda. Bir birliğimiz, herhangi bir şeyimiz yok. Tamam. Biz Teva'ya gidelim öncelikle. Önceliğimiz Teva olsun. Teva'ya bir gidelim. Şimdi arkadaşım senin bir görevin var mı? Var. Eşkıyalar konusunda yardıma ihtiyacım varmış. Teva'daki Netor eşkıyalar konusunda yardıma ihtiyacı var. Ve konuşalım.
Aye. So who are you?
Neymiş yardımın kardeşim senin benim? Ne istiyormuş? Bugün yeterince askerin yok diyor. He, asker mi istiyorsun kardeşim sen? İlla asker mi olsun istiyorsun? Asker toplarız kardeşim, ne olacak? Al sen asker. Yeterince asker. Al sen asker. 4 tane askerim oldu. E tamam, şimdi konuşabilirim seninle. <clears throat> Bak burayı kötü yapmışlar oyunun. Evet, hadi o zaman sözlük. Son zamanlarda canımız tak etti falan filan. Peşin düşelim. Kaç adam gerektiğini düşünüyorsun? 10 eğitimli adamlardan oluşan bir birlik her çeşidin üyesine kolayca gelir. Onlara 6 gün ver. Bu yeterli olacaktır demiş. Senin için iki eşkıya çetesi yakalayacağım. He. Anladım. Şu an istemiyorum kardeşim o zaman. Çünkü benim biraz askerlerimi geliştirmem gerekiyor. Şu klanımdaki askerlerimi. Tabii şu an düşük yani şeyleri falan. Seviyeleri durumlarına da düşük. Çıkalım kardeşim biz buradan. Ürün satılamıyoruz, bari çıkalım. Ana köye bir gitsek ya biz. Diyeceğim de şu an peşimizde şey olabilir. Haydutlar olabilir. Olmadı. Tamam, güzel. Bakalım buradaki handan bir şeyler çıkacak mı bize? Han'a mı gidelim mi? Han bölgesine gidelim. 4 paralı kılıç ustası 800 liraymış. Yuh! Han'a gidelim. Handa görevler veriliyor bazen böyle şeylere falan. Oha. Selamünaleyküm. Merhabalar bizim olanlar. Ne yapasınız lan? Siz ne yapasınız artık? Kentli kentli. Oo, bu da eğlenip dururlar. Oh! Oh anasını satayım. Oh eğlenin. İmparator kentlisi farklı bir şey oluyor galiba. Kayıplarından sonra bir miktar kısa araç gereç götürdüğünü ve duydum. Ben mi? İyi günler. Ben bir şey götürmedim kardeşim, Allah Allah, ben yanlış galiba yanlış şey yaptı. Sen misin lan kılıç ustası paralı? Tiplere bak ya. Sen biraz para istersin benden şimdi. Hancı kız. Ne haber kız? Siz ne getireyim beyim? Bir tabak zeytin ile birlikte yeme özgür bedel şarap ister misiniz? Yok istemem. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şu an hiçbir şey isteyemem. Oo müzisyen. Teyzeoğlu. Gürültüler cebimdeki gömleğim kusmuktan sırılsıklam kafam patlayacakmış gibi. Aferin dostum, devam et çalmaya. Hancı selamünaleyküm, ne yaparsın la? Şşş. Hancı bana bak hancı.
Bir görev verecek birini tanıyor musun? Bu kent sahibi hakkında bilmek istiyorum. İşe almak için belli belli sahip... He, orada görev var mı? Bakalım. Demir Kafa Danos birisine bir şeyler yapması gerektiğini dair bir şeyler söyledi. Demir Kafa Danos. Yok. Demir Kafa Danos. Aslında bir tane kılıçlı usta birliği olsa bir tane. Hepsini alamam ki ya. Yok hayır, şu an ihtiyacım yok. Bir dakika. Demir Kafa Danos. Şimdi Demir Kafa Danos. Demir Kafa Danos. Neredesin? Ha sen. Çeteye adamlar gerekiyor.
Yeah? You want something from me?
Evet. Hiç şüphesiz ki senin oğlum zor bir iş. Diyor ki bana. Aldığını biliyorum. Senin için adamlar çalışmıyor. Sana adam bulacağım diyor. Gönderebilirsin demiş. Yok kardeşim, yürü git başımdan ya. Ben senin kölen miyim kardeşim? Ben sana adam bulamayacağım oradan. Asker var mı? Asker alabiliyor muyum? Asker alamıyorum şu an. Neden alamıyorum? Çünkü benim elimdeki askerler zaten şey. Demirciye girelim. Şimdi kardeşim kılıcımız var. Bu kılıcı dövmek için dövme demir gerekiyor ve ham demir gerekiyor. Bu ne? Kuzey işi nervürlü bıçak. Tek elli kılıçlarda. Tek elli kılıç, çift elli kılıç, hançer. Anladım. Buradan kılıç yaptırabiliyorsun. Sipariş verebiliyorsun. Evet, çok güzelmiş aslında bu. Demircide falan bunları yaptırabiliyorsun. Ticarette neyimiz varmış? Çapa, tırmık. Aa, tarım yapacak alan mı istiyor? Olabilir aslında. Ama tarım yapacak şu an yerimiz yok gibi değil mi? Şimdi ok alabiliyoruz aslında. 1064 liraymış bu. Ağırlık 1.50 falan filan. Miktarı az. Biraz tahıl alalım. Tahılımız hiç kalmamış bizim. Tahıldan bir 10 kadar tahıl alsam diyeceğim de çok pahalı. 5 tane tahıl yeterli benim için. Tamam, ödemesini yap kardeşim. 5 tane tahılımızı aldık. %4 lira ödeneceğimiz var. Tahılı aldıktan sonra sert kereste var. Bunlara gerek var mı bilmiyorum. Post var. Ham ipek, deri, tüccar şapkası. Bu adam çok açık ya. Bu adamın zırh mırh bir şey de almak lazım da. Ama bunun için biraz görev yapmam gerekiyor. Param var şu an sonuçta. Aldım ben şu an şeyi. Almamışım lan ben tahılı. Tahılı almaya onaylamamışım ya. Tüh. Ben fark ettim zaten almadığımı da ondan şey ettim. Yok, hemen geri döndüm. Aha bak tahıl. 5 tane alacağım ya, çok değil. Tam 5 tane. Aldık. Güzel. Şu an sendeki yapabileceğim bir şey var mı? Arenaya gir. Girelim. Liderlik sıralaması. Dövüş idmanı yap. Arena ustasıyla konuşurken arena hakkında daha fazla bilgi edinmelisin diyor. Liderlik sıralaması. Arenaya gir. Arenada dövüşsek arenanın verdiği parayla yapabiliriz. Turnuva ustasıyla konuşalım. Bu oyunları duydum diyor. Tamam. Burada ün yapabiliriz aslında. En iyi savaşta takımlar kurar ve falan filan. Sen bir savaşçısın öyle değil mi? Oyunlar ismini duymanın iyi bir yoludur. Yörenin tüccarları bir araya gelip yetenekli savaşçıları cezbetmek için yüklü bir para kesesi hazırlar. Yok ya.
Uğramaya değer diyor. Aşağıda şu an çatışıp dururlar. Bana idman dövüşlerini anlat. Bize savaşmak için para mı ödeyeceksin? Senin için burada çıkarın ne? Sen herkes açık tutuyoruz. Hiçbir kural ve tatim yok. Ayakta tek bir savaşçı kalana kadar herkes birbirini dövüyor. Kulağa eğlenceli geliyor değil mi? Evet. Senin benden çıkarın ne kardeş? Ödüller ne kadarmış? İdman dövüşüne katılmak istiyorum. Yakınlarda kentte turnuvalar var mı? İdman dövüşüne bir katılsak ne olur ki? Hemen başla, aşağı inerken bir idman silahı al. Tamam. Bu ne? He. La dur. Al. Ha. Al. Ha. Ne oldu? Ha, ne oldu? Elim bir şey yok ki. Bak. Bana ha? La oğlum. Ha. İlla mızrak mı olacak? Ya al şunu. Ha? Senin var ya ağzını sıçtım şimdi. Oğlum öleceğim şimdi ha. Ha? Hop. Ya beni nasıl düşürdün ya? Ya ooo. Hayır etmiyorum pes falan ya. Ya biraz yaralarım iyileşsin ya. Ne alakası var kardeşim yani? Oğlum bu ne lan, dövüş şeyiymiş ha. Ama öğrenmem lazım oyunu. Biraz daha şey yapmam lazım böyle. Dövüş idmanı yap. Bir daha idmana gireceğim. Bak kardeşim benim. Bak. Al. Aa, bana ha? Aldım. Oğlum. Benim yine canım kalmadı ya. Ya ben yine öldüm artık, bu ne ya? Bu nasıl oyun ya? Neyse ki kent merkezine dönüyor. Tamam biraz saat oldu dolanalım. Şeyimiz iyi değil ya. Aynen oyunu biraz alışmamız gerekiyor. Ben alışmadım, çok pis dayak yedim. Ölüm öldü dayak yemedim. Şu an çok kızdım. Şu an çok kızdım. Şu an başka yerlere gidesim var. Şu an haydut maydut dövesim var ama şu an haydut dövecek de şeyimiz yok. Oyun alışası kadar vakit alacak biraz ya. Abu. O ne var?
Sen ne istevatırdın lan benden? Geldik. Ay ay. Sürüye Onaria'ya götür.
Oi, sorry.
Konuşalım. Tamam. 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 Önce oyunları götürelim. Oo, 900 lira iyiymiş lan. Onaria nerede kardeşim? Oha! Ta nerede lan Onaria? Abu! Ta nerede lan? Ben bunu insan bakmam mı lan bir ya? Ay lan seversen ya. Ben de oraya varası kadar akşam olacak ya. Neyse hadi varalım madem. Çık çık hadi gidelim. Hadi Onaria'ya kadar gidelim bakalım hadi. 5 kişiyiz ama inşallah bizi yol düdütmezler. Hadi bakalım gidelim. 900 lira da az para değil yalnız. Yalnız yoldan boldan öyle köylü möylü alalım da holadan. Bu ne? Burada ne var? Savunanlar 16. Yok kardeşim şu an sağa sol saldırmak istemiyorum. Bir varalım bakalım bu neyimiz varmış neyimiz yokmuş. Asker alabiliyor muyum senden? Oha! Vay, rütbeli alabiliyorum he. Bir tane iki tane rütbeli olsam yeter. Şimdi bir dakika dur. Orduyu komut vermek için orduyu biraz düzenlemem gerekmiyor mu benim? Ama karakterim artmış. Ne yapmış lan karakterim? Bir şey yapmadık ki karakterim. Arttı mı? Yok, beceri var diyor. Tekel silah. Aha, arttırabiliyoruz. İyi iyi güzel. Tekel silahımızı arttıralım. Süper. Şimdi orduya bir baksak ki biz birlik diyelim. Askerler tutsaklar. Şimdi acemi imparatorluk elçisi diyor. He, bak buradan seviyelerini arttırabiliyorum. Güzel. Güzel. Seviyeyi falan da arttırabiliyorsun bu oyunda ya. Çok iyiymiş. Bannerlord'daki de Mount and Blade Warband'daki gibi olmuş. Ben bunu buraya götürmem gerekiyor. Bunu para için yapıyorum. Başka hiçbir şey için yapmam artık. Her yerde bir ünlem var ya. Neden bu ünlem var? Sen tahıl yapıyorsun. Tarım yapıyorsun. Ürün satın al desem. Sen ne istiyorsun? Kızının bulmasını istiyor mu? Aa, bak. İşin rengi değişir kardeşim. Kızımız devreye girdiği zaman işin rengi değişir. Benim tahılım ne durumda? Tahılım iyi var. Domuz, inek, koyun, tereyağı, tahıl. Tahıl alabilirim aslında senden biraz. Çok da para değilmiş senin tahılın. Çok pahalı değil. Sen ürettiğin için çok pahalı değil. Senin için koymaz yani. Seni de koymaz, beni de koymaz. Biraz tahıl alalım. Biraz tereyağı almaya gerek yok. Çünkü tereyağı pahalı. 81 lira ne lan bu? Tamam yeter arkadaş. Çok almaya gerek yok. Sene geleceğim. Gorgeous. Sene geleceğim. Asker alabiliyor muyuz senden? Yok. Senden acemi macemi almak istemiyorum ben. İki tane usta yeter bana. Şey neredeydi? Bizim gidecek olduğumuz Onari'ye. Ha burada. Tamam, bu memlekete buradan gidebiliyoruz. E gidelim bakalım. 7 kişiyiz sonuçta. Dur önce yağmacıları saldıralım. Buraya gel oğlum. Sizlerden ben biraz para kazanmak istiyorum da işte siz böyle kaçtığınız sürece benden ben hiçbir şey kazanamam. Sizi yakalamam lazım. Tenhada menhada yakalamam lazım size. Sizden güzel para kazanmam lazım benim. Ama ben buraya geçiş yapabilecek miyim? Şuradan geçiş yapabilirim aslında. Onarıya neredeydi? Şuradaydı değil mi? Onarıya gideceğiz. Tamam. Gidelim. Devam edelim. Devam edelim. Koş oğlum. Deh tıkıdık tıkıdık tıkıdık.
Gece ağır gidiyor. Gündüz hızlı gidiyor aslında da. Aslında bir sürü haber var ha. Kervan var. Nalburo İkreni kervanı var. Aslında kervanı yağmalayabiliriz ama benim tarzım değil kervan yağmalamak falan. Bir Türk devleti kuracağız sonuçta. Bu yüzden biraz intibamız sağlam olsun. Şimdi kardeşim sürüyü götürdük. Senin sürüyü getirdim kardeşim.
Hey, so who are you?
Al kardeşim, sürüm senin olsun. Al senin olsun sürü. Şimdi görev var mı? Çeteye adamlar gerekiyor. Yok kardeşim, ben istemiyorum ya. Öyle çete mete beni öyle şey bozar kardeşim. Güzel. Askerin var mı? Sen hayır hayır. Paralı askerin var mı? Arenaya gir. Hanan bölgesine git desek. İki tane imparatorluk kervan muhafızı. Oha, bunlar var ya beni ne yapar biliyor musun sen? Oo! Tövbelerim olsun yarabbim. Aha, demirci var burada da. Aslında üretebiliyoruz. Baksana ya aslında. Yok, ben yeni kılıç alacağım kendime. Kent eşrafı yeni silah siparişleri verir diyor. Falan filan verir. Tamam. Güzel, ben yeni şey yapacağım. Şuraya gitsem bir. Şurada görev var gibi sanki değil mi? Tuz var burada. Şurada bir şey var sanki. Şurada bir uyarı var mı bakalım. Bir görev var mı bakalım. Böyle görevlerle para biriktireceğiz demek ki. Anlaşılan para yapacağız. Önce bir para ihtiyacımız var. Senin bir görevin var mı? Yok gibi. Petrodos, Metrodos falan filan. Ürün satın almaya kalksam sende tuz var, tahıl var. Tuzu biraz tuz alabilirim aslında senden. Çok az miktarda tuz alsam yeter. Beşlik hemen bir tuz alayım. Oha, çok pahalı ya. Bu ne artış ya? Bu da böyle her şey çok pahalı. Senin askerliğin seviyesi yüksek mi acaba? Tıkla bakayım oraya ya. Yok be, acemi seninkiler de acemi. Ben acemi istemiyorum. Görev olan yerlere gitmem lazım ya. Hadi görev var mı bakalım ya. Dur şunu çık de bakayım şuradan. Çık de. Sende görev var mı? Yok. Sende görev var mı? Yok. Şöyle yanların ünlem işareti olan yerlerde görev var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ona nasıl yok ya? Biraz önce mi gözüküyordu acaba? Hareket et bakamıyor. Oraya gidelim. Ne kaybedeceğiz ki? Git bakalım. Biraz asker masker toplayacağız. Para toplayacağız tabi. Karakter şu an level aldı. Onu da bakacağım. Sen bir şey istiyor musun? Hayır. Sen de bir şey istemiyorsun. Askerlerin ne durum senin? Acemi. Ben acemi asker sevmiyorum. Saldırgan bir eylem falan da bulunmam asla. Şimdi buradan ne geliştirebilirim? Okçuluğu geliştireyim biraz. Okçuluğu 15 yapabilirim aslında ama okçuluk niye artmıyor şu anda? Nasıl öğrenilir? Düşmanın yay ve ok kullanarak uzun mesafeden zor atışlar yap demiş. He, arttıramıyor muyum ben bunu? He, yeteri kadar puanın yok diyor. Tamam işte vardı. Ben neyi verdim? Benim adam otomatik vermiş puanını demek. Görevlerden süreyi götürdük. Şu ikisini yapacağım. Klan kur diyor. Şimdi klan L bu. Klanı kurmak için paraya ihtiyacım var biraz daha. Tabi. Daha var yani. Daha klanı var. Buradan şuraya gidebiliriz. Aynen öyle. Biraz gezelim bakalım etrafta. Buraya kadar geldiysek madem. Ama bak bu bir ünlem işareti var. Bakalım ne istiyormuşsun sen? Toprak sahibinin ağır işçilere ihtiyacı var. Ağır işçilere ihtiyacı var derken.
Oi, sorry, I don't.
Adını duymadım. Yerlenecek mi dedim. Tamam, yardımı yoksa savaş esirleri mi? Ne istiyormuş ki? En az 9 kişiye ihtiyacım var diyor. Haydut olmaları gerekiyor. Haydut 9 kişi. 9 tutsak getireceğim sana. Yani getirmeye çalışalım bakalım. Sen 9'tan tutsak nereden bulacağız ben şimdi? Asker toplayalım mı? Senden asker almayacağım ben ya. Askerlerin çok güçsüz senin. Kaleye gidelim mi? Kalede ne var bir yok bir bakalım mı? Gerçi kaleye gidersek bir anlamı yok ki. Askerlerim kaç kişi benim? 7 kişi. 9 tutsak. Çık şuradan. Devam edelim. Şuraya gidelim. Buraya unutmayalım. Bunları asker tutsak getireceğiz. 9'tan tutsak bulmamız gerekiyor. Askerler aha iyiymiş bak. Bunların askerleri iyi. Şunu 3 tane şundan alsak mı? Güzel. Ürün satın al desem. Gümüş cevheri ne lan? Oo, gümüş cevheri iyi. Gümüşten ne yapabilirim? Bir kolye yapabilirim bak. Çok güzel. Bir tane versen yeter bana. Bir tane. Bir tane gümüş cevheri ver. Tahılımız ne durumda? Tuzumuz var da tahılımız düşükmüş ya. Tahıldan da biraz alalım. Tahıl şöyle alsam. 179 kere ödedim seni. Gaymı ödedik. Tamam, güzel. Senden de güzel bir alışverişimiz oldu. Allah bereket versin. Devam edelim. Buradan devam edeceğiz artık. Böyle geze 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 gideceğiz. Aslında şuraya da gidebilirim. Şu Melion Kalesi'ni merak ettim ha. Melion'da ara bir yol var. Vadi. Kaleye bir gitsek ya. Kalede ne yapabiliriz ki? Selamünaleyküm, merhabalar. Birinci ile kaleye giriş talebinde bulun. Bulunsak ne olur? He, beni içeriye aldılar. Kalenin kumandanı buymuş. Lady'ymiş. Lord'un salonuna git. Gidelim. Oha! Yuh! 825 lira rüşvet ne kardeşim, zaten 1000 lira gelirim var. Ya bırak ya, Allah seversen istemiyorum tamam ya. Artış burada da rüşvet var ya. Her yerde rüşvet ya. Bu nedir ya? Sende ne var? Pamuk var gibi sanki sende biraz. Askerin ne durumda? İyi, güzel, bir tane güzel bir milisin var. Ürünlerinde ne var senin? Ham ipek var. Çok güzel. Kumaş yaparım ben bundan. Bir tane versen yeter benim. Bir tane artış çok değil. Ana ucuzmuş la. 100 gaymelik 92 liralık ham ipek alabilirim. Tamam, kapat. Şimdi buradan geri dönelim. Kentimizin sınırlarını aşmayalım lütfen. Kaydettik, güzel. Devam edelim. Kentimizin sınırlarını aşmayalım. Şimdi ben şu mavi alanı bir dolana koyayım şimdilik de. Görevimiz var sonuçta şundan. Onariye var, bilmem ne var. Cart var, curt var. Şuralarda hiç haydut maydut yok mu ya? Öyle bıçaklı saldırı savaşı girsek. Aha yağmacılar. Alabilir miyiz? 13 kişi bence alırız ya. Buraya gel bakayım. Bora gel! Bora gel! Bora gel! Bora gel! Ya Bora gel ya. Heh.
They're not looking for a fight.
Teslim ol. Benim canımı sıkma. Ya saldıracağım tabii ki diye sen ne? Allah Allah.
On my command, everyone!
Aha karanlıkta saldırıyorum.
Everyone!
Hepiniz beni dinleyin. Evet. Komuta devri açık. Bu yöne doğru. Kalkan duvarı.
Make a shield wall!
Şimdi ne düzen olsun biliyor musun? Dağınık düzen olsun. Aynen.
Spread out! Forward!
Buradan bu yöne dön.
Hold fire! Fire!
Atış serbest.
Hold our fire at will!
Tabii yalnız önümü görmüyorum ve geliyorlar şu anda. Gördüm sizi. Oğlum bu ne, karanlık savaşı mı gidilir ya? Saldırın lan. Saldırın, ben hiçbir şey görüyorum. İnattan ya, ben karanlık savaşacağım biraz. Yemin olsun ya oyunun parlaklığı düşük ya ben hiçbir şey görüyorum ya. Kare sınırı, kare oranı, görüntü modu. Kardeşim bu oyunun şeyi yok mu ya? Görüntüsü açık değil mi bunun? Oynanış. Yok. Parlaklık marlaklık hiçbir şey yok. Oğlum hiçbir şey görüyorum lan. Neyse. Gördüklerinden idare edeceğiz. Önüme gelene, önüme gelene Allah sakını. Seni sondan gördüm. Lan karanlıkta da gözükmüyorsun ki ya. Sanki birisi daha var önümde değil mi? Var mı yok mu bilemedim. Kazandık beyler. İşte bu. Hayt be. Karanlıkta ben hiçbir şey görmedim ki. Sizi gördünüz ya Allah. Güzel be. Aslanlarım benim. Moral kazandılar. Aslanlarım benim. Helal olsun lan size. Şimdi bir tane tutsağımız var değil mi? Tutsak alacağız buna. Tabii tutsak alacağız. Şimdi 9 tane tutsağa ihtiyacımız var. Adam tutsak istiyor batırdın. Siz seviye mi atladınız lan? Sizi namussuzlar size. Dur lan dur, ne yaptım ben ya? Heh tamam. İmparatorluk acemisi. Bunlar seviye atladılar, seviye. Piyadesine yükselt. Tabii iki okçu lazım bize. Okçu olsunlar aynen. İki okçumuz olsun. Aynen acemiler de var ya. Çok güzel be. Süper oldu bu. Heh şimdi buradan. Oo. Dolamalı ayakkabı. Elimizdeki ne? Kavisli bot. Dolamalı ayakkabıdan alabiliriz. Ağırlık 80'miş. Ayak zırhı 5. Benim ayağımdaki iyi galiba ya. Değil mi? Kavisli bot. Şu an zırhı iyi. Deri ayakkabının zırhı iyi. Bunlar ne ya? Bunlar kötüymüş zaten. Kaskımız ne durumda? Kafa zırhımız yok. Kapüşon alalım. Bir tane kapüşon. Kapüşon ver bakayım oğlum. Kapüşonu ver. Kapüşon lazım olacak.
Bunların hepsini alsam veya satsam. Peynir al, peynirler al ya. Peynirli erzak tabii canım, erzak hepsini al. Tereyağı al. Oh, tereyağımız olur. Dolmalık ayakkabı ne yapacağım ben dolmalık ayakkabı? Dolgulu kolsuz giysi. Kol zırhı 1. Ama benimkisi daha iyi ya. Benim gövde zırhı falan da var. Yıpranmıştı bu zaten. Bunlar da yıpranmış. Gerek yok kardeşim. Bunların hepsinin kapasiteye aşıldı mı? Ana kapasite aşıldı diyor. Dur zaten bunu kafamı giyeceğim ya. Kapasite aşılsı ne yapmalı? Gümüş cevheri var. Ham ipek var. Tuz var. Ejderha sancak var. Peynir, tereyağı. Şimdi peynirden vazgeçeceğiz. Tereyağından vazgeçeceğiz. Yoksa tahıldan vazgeçemem. Peynir iyi ya. Peynir olmuş. Ha, tereyağı fazla. Oğlum birinden vazgeçeceğiz ya. Ya tereyağına ya peynirden. Neyse peynirden vazgeçelim şimdilik, yapacak bir şey yok. Baksana kapasite aşıldı devatı. Tamam ya, bundan gerisini satabiliyoruz mu? Tamam, bitti de. Sıkıntı yok. Hallettik. Güzel. Bak karakterimiz hemen level aldı ha. Okçuluğu arttıralım bir tane. Ok artık şey yapabiliyoruz böyle. Ok atabiliyoruz. Güzel oldu bu. Aynen öyle. Tekerle silahlara bakıyoruz. Tam arttırdık ya bir tane zaten. Karakterin özelliği falan artıyor mu? Yok. Buradan evet uygula. Başka da bir şey gerek yok. Görevlerden ne var? Toprak sahiplerine ihtiyacımız var diyor. Tamam bir tane topladık daha ya. Daha bir tane var. 17 günümüz var. Etraf böyle dolanacağız. Arkadaşlar bu oyun böyle bir oyun. Aha burada bir görev varmış. Ama burası çok uzak ya. Oraya gidesi kadar akşam olacak. Şöyle bakayım ya onları ya buradaysan. Dur. Ben öyle çeviren oyun da bir an şeyim döndü. Nevrim döndü bir an. Şimdi ben oduncu tarafına gitmeyeceğim. Benim adam nerede ya? Dur bakayım. Ha bu oda. Tamam kardeşim öyle gidelim. Nasıl savaştık ama? Hey yavrum et be. Hey hey ordumuz da güzel. O nereye git bakayım? Gidelim. Han bölgesine git desem. Tutsakların fidye için fidye al. Oo, tutsaklar için fidye veriyorsun. Süpermiş lan bu oyun. Müthiş. Bir kıdemli kılıçlı kız kardeş al mı? La oğlum yürü git, 800 lira param verilir la. Manyağa bak. Hayır lan hayır istemiyorum tamam. Senin görevin falan da yok galiba. Şu demiri ben nasıl kullanacağım onu merak ettim ya. Şey vardı, ham ipek falan bir şeyler vardı bende ya. He, keser başımı. Artış ben bunları yapabiliyor muyum? Vay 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 vay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun bu şekilde. Biz buradan sağa solu saldırı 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 bir şeyler inşa edeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Burada aha yağmalanıyor. Burada ona kale kulaç atma silahları yaptırılabiliyor. Bu şekilde kendimizi geliştireceğiz. Önce kendimizi geliştireceğiz. Sonra bir tane yeri fethedeceğiz artık. Bir yere saldıracağız. İyi bir ordu topladıktan sonra buralar hep bizim olacak. Bir imparatorluk kuracağız. Bir büyük bir kent kuracağız. Videomu beğendiyseniz beğenin. Kanalıma abone olun. Yorum atın. İstediğiniz edin. Fark etmez. Siz bilirsiniz. Size kalmış bir şey artık işte. Beğendiyseniz yorumları da ederseniz siz çok iyi olur. Ben memnun olurum yani. Ya da etmezseniz siz bilirsiniz.
Bir sonraki bölümde taktiklerle dolu, bir çok macerayla dolu görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.